Günaydın, B B N Finans programı ile karşınızdayız. Ben Tarkan Kaleli, ekonomist Erdal Özel'le birlikte paranın yönünün nereye gidebileceğini konuşmaya devam ediyoruz. Günaydın hocam, nasılsınız?
Günaydın, iyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Hemen tablomuz gelsin, hızlı hareket edelim. Şöyle bir bakalım piyasa nasıl hareket ediyor. Dün F E D faiz kararını açıkladı ve o faiz kararıyla birlikte piyasanın nasıl şekillendiğine bakalım. Dolar kurunda on dört yetmiş birden on dört altmış dokuza bir geri çekiliş var. Aslında gün içerisinde dün faiz kararı açıklandıktan sonra biraz daha geri çekilme oldu. Bunun nedenini soracağım sizlere. Avro tarafındaysa on altı on sekiz seviyesi hakimken parite bir ona yükseldi hocam. Dün bir sıfır dokuzdu, bugün bir on seviyesine geldi. Çok büyük bir hareketlilik yok ama yavaş yavaş aslında yükselecek mi yoksa yine aynı yerinde kalacak mı soruları gündemde tabii. Dolar endeksine baktığımız zamansa doksan sekiz virgül dört yüz elli yedi seviyesini görüyoruz ve A B D on yıllıkları iki on üç de şu an ve aslında ikinin altındaki seyirden kurtulmuş gibi duruyor şu için, şu zaman için konuşuyorum ve bundan sonraki dönemde de tabii ikinin üzerindeki seyir devam edecek mi buna bakacağız. Ons altın tarafında tabii bu da merak ediliyordu. F E D'den sonra, karardan sonra nasıl bir şekil alacak? Ons altın bin dokuz yüz otuz bir dolar seviyesinde, gram altında haliyle oradaki, e, hareketi fiyatlamış, dokuz yüz on iki liradan işlem görüyor. Brent petrole baktığımız zamansa doksan sekiz doları görüyoruz ve sterline bakalım, on dokuz virgül kırk iki liradan işlem görüyor bir sterlin. BIST yüz tarafındaysa iki binin üzerindeki seyir halen devam ederken Bitcoin tarafındaysa kırk bir bin doksan dolar seviyesini görüyoruz. Piyasa bu şekilde tepki veriyor hocam. Aslında daha erken gibi şu an konuşmak için ama ne olacağını size sorayım. Bugün bu F E D kararına nasıl tepki verecek piyasalar?
Şimdi biz bu haftayı açarken bu hafta faiz haftası demiştik ve bu haftanın en önemli konuları savaşın da önüne geçecek şekilde faiz kararları olacak demiştik. Birinci sıraya F E D'i yerleştirmiştik. Dün e, akşam itibariyle faiz kararı geldi. Piyasa beklentileriyle paralel geldiği için çok fazla bir hareket görmedik. Ama sizin de belirttiğiniz gibi hem Türkiye'den T L'yi doğrudan ilgilendirecek şekilde bugün bir faiz kararı gel- gelecek. Artı Avrupa'nın genelinden de faiz kararları, özellikle İngiltere'den gelecek faiz kararları var. Bunun yanında şunu da ekleyelim. Euro bölgesinden tüketici fiyat endeksleri gelecek Şubat ayına ait. Çekirdek ve manşet enflasyon arasında ciddi bir fark var Şubat'ta. Bunun daha da açılacağı öngörüsü var Mart'ta savaştan kaynaklı. Bu da doğal olarak o bölgelerde de kuvvetli faiz artışları geleceğini ve paralarının değerini koruyacak hamleler geleceğini düşündürüyor bize. Bu da paritede çok fazla bir oynaklık, çok özür diliyorum, dolar endeksinde çok fazla bir oynaklık görmemizi engelliyor açıkçası.
Hı hı.
Piyasa neden çok fazla hareketlenmedi?
Daha önceden fiyatladığı bir süreç vardı zaten. Çünkü sıfır yirmi beş baz, sıfır yirmi beş puanlık bir artışa hemen hemen herkes kesin gözüyle bakıyordu.
Piyasada hazırdı buna, evet.
Kesinlikle elli baz puan olabilir mi soru işaretleri vardı ama Fed buna karşılık vermedi. Bence faiz kararının önüne geçen çok daha önemli bir konu var Fed tarafından. Çünkü aslında bizim merakla beklediğimiz taraf projeksiyon tarafıydı. Yani önümüzdeki yıllara dair Fed'in beklentileriydi. Bununla ilgili gelen veriler aslında e, her ne kadar biz şu an sadece T L'yi baz alsak on dört yetmiş bir ve on dört altmış dokuzu görüyor olsak dahi gün içindeki dalgalanmaların ne kadar yüksek seviyelerde olduğunu gün içinde sürekli grafik takip eden herkes net bir şekilde görüyor. Aslında e, şu anda iki kuruşluk bir hareket değil, hemen hemen kırk kırk beş kuruşluk bir dalgalanmayı, volatil hareketi görüyoruz, gözlemliyoruz. Bugün biraz daha Merkez Bankası'nın, bizim Merkez Bankamızın alacağı karar T L tarafını belirgin hale getirecektir. O kısma geçmeden tabii Euro bölgesinde ve dolarla alakalı diğer yatırım araçlarına bakmakta fayda var. E, ons altın tarafında bin dokuz yüz otuz bire doğru hareketlenme süreci vardı. E, Fed'in elli baz puan arttırma ihtimali altını daha da aşağı çekecekti. Hatta bin sekiz yüzleri de gördü bir e, anda, bir kısa, çok kısa bir süreliğine bin sekiz yüzleri gördü ama tekrar bin dokuz yüzün üzerine attı.
Hı hı.
Savaşla ve e, Fed'in kararıyla doğrudan e, paralel bir şekilde hareket ediyor. Rusya-Ukrayna savaşındaki söylemler birazcık Fed'in kararlarından dolayı gölgede kaldı diyebiliriz. Önümüzdeki hafta dalgalanmaları daha sert göreceğimizi düşünüyorum. Savaş süreci çünkü daha çok gündeme gelmeye başlayacak.
Peki hocam, ihtiyaç nedir? Yani şu dönemde bu sıfır virgül yirmi beş baz puanlık artışı üç ay öncesinden beri konuşmaya devam ediyoruz. Şu anki savaş ortamı ile birlikte ihtiyaç olan da tam da bu oran mıdır?
Şimdi ne taraftan baktığımıza göre değişir. Eğer Amerika ekonomisi üzerinden konuşuyorsak aslında Fed'in son üç yıldan beri hiç yapmadığı bir faiz artışını gerçekleştirmesi var. Artı projeksiyon içerisine baktığımız zaman kaotik ortamı aslında Powell da söylüyor. Yani bizim buradan tahminde bulunmamızın çok zor olduğu bir süreç olduğunu çok rahat söylüyorum. Çünkü savaş durumunun dünya ekonomilerini nereye götüreceğini bilmiyoruz ve Amerika'yı çok yönlü olarak etkileyecektir dedi. Aslında projeksiyondaki yaptıkları değişikliklerden de bunu görüyoruz. Şu an faiz artışı yirmi beş ya da elli baz puan olması çok bir önem arz etmemeye başladı. Çünkü yarını göremiyoruz. Bunu Fed de göremiyor. Süreç biraz daha bilanço daraltmayla daha belirgin hale gelir diye düşünüyorum. Baskılayacağı tarafta, doları baskılama tarafında.
Ki Powell'ın da bir açıklaması var. Parasal sıkılaştırmaya devam edeceğiz. Bunun sinyallerini alıyoruz dedi. Bu da önemli. Aslında önümüzdeki dönemde Amerika Birleşik Devletleri için ekonomik anlamda zor günler bekleniyor ki böyle bir sıkılaştırmaya gidilecek diyebilir miyiz?
Kilit bir cümle kurdu burada. Evet diyebiliriz. Bunun da farkında olduklarını aslında bu kilit cümleden görüyoruz. İş gücü arzının çoğalması enflasyonu düşürmeyi sağlayacaktır dedi. Yani e, şu anda İstihdamla alakalı sorunun her ne kadar çözsek, çözdük deseler dahi iş gücüne aşırı bir talep var ve e, iş gücü rakamlarında görmediğimiz isteğe bağlı işsizlik diyebileceğimiz çalışmayı tercih etmeyen bir kesim var. Yani desteklerle, e, pandemi destekleriyle hayatını sürdürmüş, buradan gelen parayla rahat bir yaşam sürdürebilen insan grubu var. Diğer tarafta çalıştıracak personel arayan Amerika'da e, iş gücü arayışında olan işverenler var. Bu da doğal olarak e, arzı azalttığı için ortalama saatlik kazançları sürekli yukarı doğru itekledi ve talep enflasyonuna sorun açan kısım da buydu. Powell'ın dikkat çektiği ve bence kilit diyebileceğimiz cümlesi burasıydı. E, ama
Yani emisyon artıyorsa eğer ki sıkılaştırma da gerekiyordur demek istiyor.
e, kesinlikle bu gerekiyor. Parayla alakalı, yani piyasada şu an dünya piyasalarındaki dokuz trilyon dolarlık emisyonu bir şekilde aşağı doğru çekecek. Buradan bir müdahale edecek ama iş gücüyle alakalı kısımda eğer ki bir iyileştirme olmazsa talep enflasyonunun önüne geçemeyeceklerini de söylüyor. Bunu projeksiyondaki rakamlardan anlıyoruz derken e, şunu demek istedim. Bek-, enflasyon beklentisini neredeyse iki katına çıkarttı. Yıl sonu enflasyon beklentisini. Buradan baktığımız zaman işsizlik rakamlarıyla ilgili herhangi bir değişim yok. Hala üç buçukta devam edecek. Hatta orta vadede devam edecek. iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört şeklinde hiç değiştirmeden devam etti bu tahminini. Ama diğer taraftan enflasyonu ve faizi de bir nokta dokuza çekmiş bir e, görüntü var. Ben Amerika'daki işlerin onların da Powell'ın artık sinyallerini verdiğinden de anladığımız kadarıyla çok rahatlıkla düzelmeyeceğini hissediyorum. E, ama dediğim gibi o belirsizlik ortamı varken bunu ne ben rahat söyleyebilirim ne de herhangi bir kişi rahat söyleyebilir. altı tane faiz artışı daha gelecek beklentisi piyasada oluşturuldu. E, ama Powell böyle bir şey söylemiyor. Bu sadece öngörü, her an her şey olabiliri hala alta not olarak koyuyor, ekliyor.
Yani aslında diğer eyalet başkanlarının, Merkez Bankası başkanlarının açıklamalarına baktığımız zaman daha fazla bir faiz artışı bekleniyor. Piyasayı da aslında beklentiye sokan da sanırım bu açıklamalar. Bununla birlikte de böyle bir beklenti oluşuyor. Ama F E D'den, Powell'dan herhangi bir açıklama gelmedi bununla ilgili.
Bu da enteresan bir konu. dokuz, dokuz oydan sekiz tanesi sıfır virgül yirmi beş baz puanı oyluyor. Bir tanesi elli baz puanı ama daha önceki açıklamalara bakıyoruz. Çok etkin başkanlar var. Atalanta başkanı gibi. Bunların hepsi elli baz puanı destekleyen açıklamalar yaptılar. Ama oylama dokuz, sekize karşı bir ile sıfır virgül yirmi beş olarak kabul edildi. O yüzden ben Amerika'daki gelişmeleri şu an burada oturduğumuz yerden öngörmemizin, tahmin etmemizin imkansız olduğunu düşünüyorum.
Söylemlerle icraatlar birbirini tutmuyor diyorsunuz.
Kesinlikle.
Pekala.
A B D on yıllıklarına bakalım hocam. İkinin üzerindeki seyir herhalde bundan sonra devam edecek gibi duruyor. Daha olağanüstü bir şey olmazsa sanırım daha da yükselecek gibi. Ne düşünüyorsunuz?
E, altınla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Rusya-Ukrayna savaşında eğer ki gidişat daha ileri boyutlara giderse, risk ortamı, bu jeopolitik risk diyebileceğimiz ortam daha da gerginleşirse altın tekrar iki bin doların üzerine çıkacaktır. Doğal olarak on yıllık tahvillerde de geriye doğru bir hareket görürüz. Buradaki etkin hem on yıllıklarda hem de ons altında fiyat tahminimiz Rusya-Ukrayna arasındaki gerilimin, bu savaş ortamının gideceği boyutla alakalı. Artık faizle alakalı konuyu burada devre dışı bırakıyoruz. Tekrar ikinin altına düşmesi olasılığı, hatta bir yetmişleri tekrar görme olasılığı Rusya'nın Kiev'e girerek çok güçlü bir e, durum sergilemesi ve o savaş ortamının daha ileri boyutlara taşınmasıyla olur ancak.
Hocam şimdi dolar tarafına baktığımız zaman yavaş yavaş da Türkiye'ye dönelim istiyorum. Dolar lira tarafında on dört yetmiş birden on dört altmış dokuza bir geri çekiliş var gibi duruyor ama e, F E D faiz kararını açıkladıktan sonra bir geri çekiliş oldu. Yani lira değer kazandı. Bunun anlamı nedir? Yani e, F E D faiz kararını açıklıyor, faiz artırıyor. A B D dolarının değer kazanması gerekirken Türk lirası da değer kazanıyor. Nasıl görüyorsunuz?
Evet, biz de artık dolara endeksli yaşıyoruz biliyorsunuz. Yani mevduatlarımıza varana kadar hemen hemen bütün giderlerimiz ve mevduat faizlerimiz dolara endekslendi. Doğal olarak burada acaba Türk lirası dolarla birlikte hareket ederken bir nevi dolarizasyonu bir kenara bırakıp T L'yi dolara mı çevirdik düşüncesi de geliyor. Öyle böyle bir durum yok. Şu anda Türkiye'nin fiyatlaması yani mümkün değil.
Böyle bir şey mümkün mü hocam?
Yani bu hükümetin de ekonomi yönetiminin de isteyeceği bir konu değil. Böyle bir durum söz konusu değil ama ekonomik gelişmelere baktığımız zaman dolara endekslenmiş bir T L öngörüsü oluşmaya başlıyor. Burada bir yanılgı oluşmasın. Bunu hemen düzeltelim istiyorum. Çünkü T L hatırlayacağımız üzere geçen hafta on dördün altındaydı.
Evet.
Zaten bir liranın üzerinde bir yukarı attı. sıfır elli baz puan beklentisi artı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararının ne olacağı soru işaretleri dalgalanmaya sebep oldu. Aslında paralel bir hareket yok. Bugün saat on dörtten sonra gelecek faiz kararına göre de piyasa şekil alacaktır. Bir değişiklik beklenmiyor faiz kararında ve ben Fed'in sıfır yirmi beş baz puan arttırmasından sonra zaten bir faiz artışını Türkiye'de beklemiyorum. elli puan olsaydı bir ihtimal yüz baz puanlık bir artış bizde olabilirdi. Ee, ama şu an için tamamen piyasa dengeyi bulmaya çalışıyor. Burada dolar değer kazandı, Türk lirası da değer kazanıyor e, öngörüsünde bulunmak çok yanlış bir düşünce şekli olabilir. Bugün saat on dörtten sonra alınacak faiz kararı çok daha e, yönümüzü görmemizi sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle F E D faiz kararıyla birlikte alınacak karar da yavaş yavaş şekilleniyordur diye düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman dolarda on dört yetmiş bir seviyesi hakim hocam. Ee, ekonomik temeller üzerinden konuştuğumuz zaman aslında eğer ki bizim psikolojik sınırımız on üç seksen ise bu doları aşağı düşürmek için faiz artırma yoluna girmemiz gerekiyor. Ama böyle bir beklentimiz tabii ki yok. Herhalde bu seviyede kalacak gibi. Ya da düşürmek için farklı yöntemler denenilecek.
Yani piyasanın nasıl hareket edeceğini gerçekten saat on dörtten sonra daha rahat göreceğiz. Çünkü şu anki gördüğümüz kadarıyla faiz sabit tutulacak beklentisini oluşturdu. Ama gelişmeler o kadar hızlı hareket ediyor ki yani bir taraftan Sayın Nebati Londra'da, oradan yaptığı açıklamalar var.
Evet.
Cumhurbaşkanı tarafından gelen açıklamalar var ve e, piyasa risk, riskleri de görüyor. Yani Türkiye ekonomisinin şu an içinde bulunduğu riski biz nasıl burada dile getiriyorsak piyasa oyuncuları da görüyor ve buna göre önlem alıyorlar. Bu yüzden ben T L'nin kısa vadede on dört seviyelerindeki yerini koruyacağını düşünmüyorum. Özellikle Nisan ayındaki e, kur artışının bir şok, kur şoku daha yaşama ihtimalimizi buradan görebiliyoruz ve söylüyoruz, dile getiriyoruz. E, bir faiz artışı olması gerekir. Çünkü Merkez Bankası'nın elinde faiz kozundan başka bir silah kaldığını düşünmüyorum. Piyasa da bunu bu şekilde düşünüyor.
Ama Bakan Nebati öyle düşünmüyor hocam. on yedi tane enstrüman var elimizde diyor. Bunları daha hepsini, hepsini bile kullanmadık diyor. Birkaç tanesini kullandık diyor.
Ne zaman kullanacaklarını e, kestiremiyoruz.
Kestiremiyoruz.
Yani şu an on beş seviyelerinin hemen e, dibinde duran bir yerde ve ciddi derecede Türkiye ekonomisini sarsan bir kur bu.
Evet.
Yani şu an evet T L'nin değerini yitirmiş olması ihracatta bizim rekorlar kırmamıza sağlıyor ama ithalata olan bağımlılığımıza ne yazık ki enflasyonu çok ciddi derecede yukarı doğru çekiyor. O yüzden ben Bakan Nebati'nin bir an evvel bu on yedi enstrümanı da devreye sokmasını beklerim. E, temenni de ederim ki doların biraz daha aşağı gelmesi için Türkiye ekonomisinin buna ihtiyacı var.
Pekala. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati demişken hocam yine onun açıklamalarının üzerinden gidelim. Dün açıklamalarda bulundu. Ee, özellikle tepki çeken bir açıklaması var. Bürokrasiyle ilgili bürokrasiyi e, yeneceğiz tarzında bir açıklaması var Nebati'nin. Ve e, tabii merak edilen şu, ekonomik olarak verilen mesaj piyasaya yansıdı mı? Bakan Nebati'nin açıklamaları nasıl karşılandı? Bu da merak ediliyor. Ne düşünüyorsunuz?
Biraz sopayla e, yönetmeye çalışıyorlar bu dönemde. Aslında söylemler biraz da bunu e, yanında getiriyor. Geçtiğimiz dönemlerde marketlerle alakalı çalışmalarını ve söylemlerini çok iyi hatırlıyoruz. Şimdi E P D K tarafından akaryakıtla ilgili benzer açıklamalar gelmeye başlandı. Tavan uygulamasına geçebiliriz, bir taktik olabilir. Ancak fiyat artışlarında usulsüzlük görürsek ya da piyasanın çok çok üzerinde kar marjıyla satış yapan bayiler olursa onlara cezai yaptırımlar uygulayacağız diye tehditkar cümleler gelmeye başladı. Aslında ben bu söylemlerin doğru olmadığını düşünüyorum. Yanlış olan asıl burası. Ee, ekonomi yönetimi, Merkez Bankası'nın görevi belli, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın görevi belli ve piyasayı istikrara kavuşturmak görevleri. Bunun için hem para politikalarını kullanırlar hem de maliye politikalarını kullanırlar. Ama zabıtanın görevini de üstlenirlerse burada e, demokrasi e, kavramı tartışılmaya başlar. Bu da yabancı yatırımcı için risktir. Şu anda zaten Türkiye'de yabancı yatırımcının kalmadığını hepimiz biliyoruz. Her hafta Merkez Bankası'nın verileri açıklanıyor, bankacılık verileri açıklanıyor ve ciddi derecede yabancı swaplarında bir satış olduğunu görüyoruz. Yabancı yatırımcı e, çok istikrarlı bir şekilde Türkiye'yi terk ediyor. Yok denecek kadar az seviyeye geldi ve bununla ilgili Dünya Bankası'nda raporu yayınlandı. Biz yabancı yatırımcıya muhtacız. Yani e, buraya, bu ülkeye yabancı yatırımcı gelmesi gerekiyor. Çünkü dövize ihtiyacımız var. Siz T L'yi güçlü konuma getirmek istiyorsanız faiz arttırarak da herhangi bir sonuca ulaşamayacaksınız. Sadece kısa vadede ulaşacaksınız. Döviz bolluğu yaratmadan sizin atacağınız her adım sonuçsuz kalacaktır. Uzun vadede bize yanlış bir hamle olarak geri dönecektir. O yüzden ben bazı söylemleri talihsiz buluyorum ne yazık ki.
Yani aslında amaçlanan bu yeni ekonomik modelle birlikte yabancı yatırımcının yerine Türk yatırımcı geçsin, üretimi artırsın. Ama bu dünden yarına olan bir şey değil, bugünden yarına olan bir şey değil. Diyelim ve hemen Brent petrolü de bakalım hocam. doksan sekiz dolar tarafında ve aslında yüz otuz doları gören Brent petrol yükselmişken, akaryakıt fiyatlarına yansımışken sonrasında geri çekildiğinde neden yansımıyor tarzında eleştiriler de var. Şu an on sekiz lira seviyesinde motorin benzin fiyatları. Diğer taraftan E P D K'nın açıklamasına atıfta bulundunuz. Şuna da değinmek istiyorum. Hem o açıklamayla birlikte hem de E P G İ S üzerinden bir değerlendirme yapmanızı istiyorum. Fiyatları belirleyen kimdir Sayın Hocam?
Pi- Aslında ikisi de belirlemiyor.
E P G İ S mi, E P D K mı?
Piyasa koşullarına göre belirleniyor. Burada fiyat tartışması olan kısım şu, e, vergisel boyutu olayın. Yani ham e, petrol Türkiye'ye giriş yaptıktan sonra beş kez ya da altı kez rafine ediliyor. Her seferinde farklı bir ürün elde ediyorsunuz. En son aşamada elde ettiğiniz ürün uçak yakıtı. Uçak yakıtından bir öncekinde benzin, ondan önce de motorin elde ediyorsunuz. Bunların hepsi bir işlem. Ve bunların her seferinde maliyetleri de eklenerek piyasa şartlarına göre fiyat oluşuyor. Bayi payları, kar, vergiler eklendikten sonra da biz pompaya yansıyan kısmı görüyoruz. Ama burada piyasada fiyatları asıl dalgalandıran unsur ve tepki çeken kısım Ö T V kısmı ve K D V kısmı. Yani aslında tepki gören taraf devlet olmasına rağmen, ekonomi yönetimi olmasına rağmen bayiler suçlanmaya başlandı şu anda farkındaysanız. Vergi, ben
Marketçilere yönelik tepkilere benzetiyorum bunu.
kesinlikle ben de bu konuyla ilgili tepki alan insanlardan biriyim. Bunu birkaç sefer söyledim. Türkiye'de şu anda akaryakıt Avrupa'ya göre ucuz dedim. Hı hı. Pahalı olduğunu hissetmemize sebep olan konu Türk lirasındaki değer kaybı. Yani paramızın değerinden dolayı biz pahalı hissediyoruz. Şu an Avrupa'da iki buçuk dolar, iki buçuk euro civarında olan motorini biz o seviyelerde almıyoruz. Çünkü devlet bunu sübvanse etti vergilerden. Şu anda da indirimlerde o sübvanse ettiği vergileri geri yerine koyuyor. Doğal olarak bu da akaryakıt fiyatlarına yansımıyor. Ne zamana kadar yapacak bunu? Ee, doğal olarak Avrupa'daki fiyatları T L karşılığı olarak yakalayana kadar yapacaktır. Brent petrolü tekrar biz yetmiş seksen dolar seviyelerinde gördüğümüz zaman pompada göreceğimiz rakam on iki on üç liralara düşecektir.
Ama şu an için indirim kimse beklemesin demiştim hatırlarsanız. Küçük miktarlı indirimler oluyor. on dokuz liralara kadar indi. Ama devlet bunu eninde sonunda vergi olarak o aradaki farka ekleyecektir.
E P D K bu mağduriyetleri önleyebilir mi sizce?
Yok, E P D K'nın böyle bir e, görevi yok. Burada neden öyle bir çıkış yaptıklarını bilmiyorum. Bir yasal bir süreç var. E, yani ellerine sopa alıp da bu şekilde davranamazlar. Marketlerde de böyle bir şey olmadı. Yani burada bir yanılgı olmasın. Zabıtaların ceza kestiği kısım e, et, raf fiyatıyla etiket fiyatı, kasa fiyatı arasında fark varsa ceza uyguluyor. Yoksa e, burada herhangi bir şekilde e, halka lanse edildiği gibi bir durum söz konusu değil.
Peki.
Bayi tarafında da olacağını düşünmüyorum ben.
Kesinlikle. Çok sağ olun hocam. Çok teşekkürler. Çok değerli bilgilerdi.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, şöyle bir piyasayı değerlendirmiş olduk. Ekonomist Erdal Özel'le birlikte paranın yönünün nereye gidebileceğini konuştuk. Hem de piyasalara tablo üzerinden bakmış olduk. Böylelikle B B N Finans programının bugünlük sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.